Merhaba sevgili takipçilerim. Gördüğünüz orkide yaprakları yumuşamış. Neredeyse gövde tamamen toprağın içerisinden çıkmış. Tomurcukları üzerinde ama ayakta durabilecek gücü olmayan bir orkide. Orkidenin dışından baktığımda şurada gördüğüm ve burada gördüğüm iki tane, sadece iki tane çekilmek üzere olan kökü olan bir orkide. Bu orkideyi birlikte neler yapabiliriz? Bunları konuşalım ve birlikte bakımlarını yapalım istedim. Gördüğünüz orkide dallı ve çiçekli. Normal şartlarda dalları bu şekilde yeşil olan orkidenin dallarına K iki macunu uygularız. Ancak bu orkidede kök problemi olduğu için bunu yapamayız. Öncelikle üzerinde bulunan dallardan kurtulmak zorundayız. Çünkü orkidelerde tıpkı insanlar gibi aynı anda birden fazla işi yaparken zorlanabilirler. Onların narinliği sebebi ile köke ve yaprağa çalışmasını istiyorsak öncelikle onu bu ağır yükün üzerinden kurtulma, kurtarmamız lazım. Köklerini biraz uzun keseceğim ki bu köklerle onu toprağa sabitleyeceğim. Evet, dallarından gördüğünüz gibi kurtulduk. Şimdi yapmamız gereken şey üstünde bulunan fileyi çıkarmak. Bu fileyi çıkardıktan sonra asıl o zaman orkidemizin durumunu göreceğiz. Fileyi çıkartıyorum. Evet, dikkatli bir şekilde çok fazla üzerinde kurumuş kök var. Yani bu orkide üstündeki toprağa dökülmüş, saçılmış ve hiçbir şekilde toprak eklemesi yapılmadığı için orkidenin bildiğiniz üstte bulunan tüm kökleri çürümüş. İçinde şurasında sünger var. Süngeri meydanda olduğu için alabildiğim kadar alıyorum. Normal şartlarda saksıdan kıpırdatmıyorum ben böyle orkideleri. Şimdi şurada sünger ortaya çıkmışken birazcık süngerlerini temizleyebildiğim kadar üstten, saksıdan tamamen çıkarmadan temizliyorum. Evet, süngerini neredeyse tamamen aldım. Aynı zamanda fileyi de aldım. Bakın orkideye ayakta duracak gücü yok ama onu hala toprağa bağlayan bir şeyler var. Şimdi burada gördüğümüz şu kurumuş kökleri makasım yardımıyla kesip temizleyeceğim. Bu köklerin devamının olmadığından emin olun. Çünkü biliyorsunuz saksı içinde birkaç tane canlı kökten bahsettim. Bu kuru köklerin devamında canlı kökler olabilir. O yüzden olabildiğince ucunu boş gördüğünüz kökleri üstten temizlemeye çalışın ki sıkıntı yaşamayın. Şimdi ben şöyle üstü altı boş olan kökleri Aldım. Almaya da devam ediyorum. Bakın bunlar tamamen boş. Altta da devamı olmayan kökler. Neredeyse orkidem saksıdan çıktı. Her şey planladığım gibi gidiyor mu? Hayır, gitmiyor. Ama bakın sert bir kök var. Şu kökün devamı da sanırım sert. İlk etapta kesinlikle saksıdan çıkarmadan orkidenizi, e, o sağlam kökleri de içindeyken böyle tam olarak saksıdan dökmeden altta kalan şu yapraklarını alıyorum ki o yapraklardan dolayı mantar olmasın. Şimdi ben buna biraz toprak ekleyip sonra da saksıma sabitleyip köklendirici besinle destekleyeceğim. Kullandığınız toprağın iri, yani iri derken böyle kesici incelikte bir toprak olmamasına, ki şu an marketlerde satılan tüm topraklara bakın. O kadar böyle çamurlaşmış, o kadar kötü durumdaki topraklar ki kullandığınız toprağın mutlaka böyle iri, böyle tombul tombul, etli etli olmasına dikkat edin ki. Çünkü biliyorsunuz orkide normal toprağa benzemiyor. Orkidenin toprağı birazcık daha böyle çam kabuklarıyla toprak karışımı, torfla dikilen bir orkide, yani çiçek. Bunu şimdi biz ne yapıyorum ben? E, kökleri örtecek şekilde, ancak gövdeye çok fazla temas etmeyecek şekilde toprağını dikiyorum. Bu çubuk yardımıyla da şimdi toprakta boşluk kalan yerleri böyle sıkıştıracağım ki orkidem çok fazla böyle kıpırdamasın, çok fazla boşluktan e, sebebiyet oynamasın gövdesi diye. Şimdi böyle arkadaşlar her tarafını sıkıştırıyorum ki biraz daha toprak eklemesi yapıp o içte kalan birkaç kökünü de sağlamlaştırmak için bunu yapıyorum. Şurada gördüğüm kök ölü mesela. Umarım gördüğüm canlı kökün sayesinde bu orkidem yeni kökler verebilir. Şimdi ben bunu sıkıştırdıktan sonra köklendirici besin sıkacağım ve orkidemi sabitleyeceğim. Evet, şu an baya baya sıkıştırdım. Birkaç tane daha orkide toprağa ekleyip bu elimdeki çubuğu şimdi bakın böyle sıkıştırdıktan sonra şuradan kırıyorum ve küçük bir çubuk haline getiriyorum. Neden bunu yapıyorum? Ona denk olsun diye. Şimdi bunu da böyle diktikten sonra bakın bunu ayağa kaldırıp tam şuradaki çubuğuyla buradaki çubuğu sabitleştirip bu orkidenin oynamasını engelleyeceğim.
Bakın artık daha sağlam duruyor. Bunu siz kendinize göre ve orkidenizin ihtiyacına göre nereden sabit, daha sabit ve daha dik duruyorsa ona göre ayarlayıp çubukla kesinlikle sabitleyin ki orkidenizin gövdesi sallanmasın, daha sabit dursun. Çünkü çok sallandığında orkideniz kendini güvende hissetmiyor ve maalesef çok böyle hani şeyde kalıyor, boş kalıyor. Şimdi bunu da sokuyorum. Diğer birazcık daha kırdım. Diğer bir bantı da yine ona takıp tokayı yine sabitleme işlemini diğer çubukla da yapacağım. Bunu da taktım. Bakın artık gövde sallanmıyor. Şimdi birkaç tane daha toprak ekleyerek kökleri tamamen kapatıp o sıkıştırdığım alanı da boşluğunu doldurarak orkidemin dikimini halletmiş olacağım. Bunu şimdi yaptıktan sonra yine ben köklendiriciyle bunu destekleyeceğim. Bakın toprağa da koydum. Artık gövde sallanmıyor. Orkidenin üstünde bulunan toprak boşluğu yok. Ama yapraklar hala çok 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 yumuşak. Şimdi köklendirici besinle güzelce ıslatıyorum toprağını. Evet, ıslattım. Sulamak yerine şu an ıslattım. Bir de yapraklarını güzelce böcek savarım ile siliyorum ki yaprak temizliği çok önemli biliyorsunuz. Bitkiler bütün besinini, her şeyini, fotosentezini diyelim, yaprakları sayesinde yapıyor. Şimdi yapraklarını da bir güzel siliyorum ki böyle olası tozları, bakın hemen tozları görüyor musunuz nasıl çıktı? Tozları alıyorum. Bu orkidemi alttan sulama yapacağım. Çok sık olmamak kaydıyla sulamasını yapacağım. En alt yaprağını su içerisine koyacağım arkadaşlar. Şöyle düşünün. Ters su kültürü sıfır köksüz orkidede nasıl yapıyorsunuz? Baş aşağı yapraklar suyun içerisinde yapıyorsunuz. Ben şu an bu orkidemi suyun içerisinde ya da saksının içerisinden çıkarmadığım için bunun kökünün de çürümüş olma ihtimaline karşı ben bunu yapraktan beslemesini saksı içindeyken yapacağım. Bu onun gelişimini hızlandıracak. Besin takviyesini de haftada bir yine besinli suyun içerisinde üç dört saat durmasını sağlayarak yapacağım. Normalde ben bu orkidenin yapraklarını şu şekilde Bir aparatla, bir şeyle bağlayıp böyle dikleştirebilirdim. Ki bunu yaptığımda da orkidenin yaprakları forma tekrar canlandığında, yeni kökler verdiğinde formunu geri, geri kazanmıştır. Şimdi gördüğünüz orkidemi hiçbir şekilde K iki macun uygulaması yapmadım. Sulamayı alttan yapacağını söyledim. Dikimden sonra sadece köklendirici besinle takviye yaptım. Bir de yapraklarının daha sağlıklı gelişmesi için üzerinde bulunan toz vesaireyi, böcek izlerini temizlemek için böcek savarımı kullandım. Şimdi yapmam gereken şey orkidemin en alt yaprağını, şu boştaki yaprağımı suyun içerisine su bardağına doldurduğum suyla bu şekilde daldırmak ve bırakmak. Orkidem yapraktan beslenerek yeni kökler vermesini hızlandıracak bu süreçte. Yine ara ara kökünü kontrol ederek, şuradaki sağlam gördüğüm kökünü kontrol ederek alttan sulama yaparak da o kökün de çekilmesini engellemeye çalışacağım. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bakımımız sonlandı. Yapraklarım daha kötüye giderse o zaman işte saksıdan çıkarmak zorunda kalabilirim. Bunu da sizinle paylaşırım. Daha fazla bilgi için, daha fazla bakım önerileri için ya da merak ettiğiniz sorular için mutlaka yorum kısmını kullanın ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.